Evet, iki bildirim var. Birincisi hafif çeliğin dezavantajları ve giderilebilmesi için yapılabilecekler. İnşaat mühendisliği ve mimarlık alanına yönelik bildiriler. Fakat genel olarak temelden ben kısaca özetlemek istiyorum. Konulara tabii yabancı olacaklar için de. Hafif çeliğin malzemesi soğukta şekil verilebilmek için karbon oranı ve dayanımı düşük olan çelikten yapılmaktadır. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Karbon oranı yükseldikçe çeliğin dayanımı ve sertliği artmaktadır. Ancak soğukta bükmek, şekil vermek gibi işlemler daha zor olmakta ve kılcal çatlaklar oluşturmaktadır. O yüzden hafif çelik elemanının karbon oranı biraz daha düşüktür ve soğukta şekil verebilme imkanı daha yüksektir. İçinde kılcal çatlaklar oluşmaması için. Fakat ve ince de olması için. Ancak bu da elbette dayanıklılığını azaltma durumunda kalmaktadır. O yüzden de hafif çelik elemanlarla çok yüksek yapılar ve geniş açıklıklar yapılamamaktadır. Bunun tabii en iyi önüne geçilecek yol malzeme mühendisliğinde yapılacak çalışmalar ki bunlar da yapılmakta. Bunlarla hafif çeliğin hem yüksek dayanımlı hem de kolay soğukta şekil verilebilir hale getirilmesine çalışılmaktadır. Ancak çalışmalar yeterli seviyede değil, hızlanıyor. Bunun haricinde çeşitli, çeşitli formlar vererek çeliğe dayanımını artırma yoluna gidilmektedir. Bunu da şöyle özetleyebiliriz. Önce şuradan bir normal betonarme binalarda sizin de bildiğiniz donatıların kullanılması bu. Tabii bunlar da çeliktir. Bunlara şekil verilir. Yani örneğin etriye şekline getirilir. Depremde çok önemlidir biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Bu şekil verme işi olması için bunun daha yumuşak çelik olması gerekir. Yani karbon oranının düşük çelikten yapılması gerekir. Dolayısıyla sert çelik, yani dayanımı yüksek olan çeliklere düz donatılar kullanılır. Aynı mantık hafif çelikte de vardır. Yani yumuşak olması lazım ki soğukta şekil verelim ve kılcal çatlaklar oluşarak zarar görmesin. Fakat bu zamanda dayanımı düşük olmakta. Bunun önüne geçmek için de çeşitli formlar verilir demiştik. İşte burada gördüğünüz gibi çeşitli, bunlar çok farklı firmalarda, farklı deney sonuçlarına göre yapılmış birçok form örneği vardır. Bu formlar ister istemez biraz dayanımını artırma yönünde çalışmasını sağlamaktadır. Bunlar sac gibi ince, hafif çelikten elemanlardır. Fakat şu verilen formlar sayesinde bu dayanımlar yüksek hale gelmektedir. Örneğin şurada basit bir fiziksel kural görüyoruz. Bunu ben hemen Bir kağıt üzerinde de açıklayacağım. Şöyle görebiliyorsak, örneğin bir kağıdı böyle aldığımızda aşağıya doğru çok rahat bir şekilde sarkmakta. Kendi ağırlığıyla. Ama aynı kağıda şöyle bir şekil verdiğimizde bu sefer sarkmamakta. Yani rigidliği artmakta. Bakın halbuki malzeme aynı, ağırlık aynı. Sadece boydan biraz kısalmış oldu katladığımız için. Aynı mantık hafif çelik elemanlarda da vardır. Çeşitli kaplamalar ve formlar ile belirli yöndeki dayanımını artırma yoluna gitme durumundayız. İşte bu bildiride daha çok üzerinde durduğumuz ya da önerdiğimiz bu form çalışmalarının daha yüksek bir şekilde devam etmesi ve bu form çalışmalarının aynı zamanda malzeme mühendisliğiyle yapılacak olan malzemenin kendi dayanımını artırma, karbon oranını artırmak fakat şekil verilebilir hale de getirme çalışmalarıyla birlikte hafif çelikle yakın zamanda büyük ihtimalle daha yüksek katlı yapılar ve daha geniş açıklıklar yapılabilecektir. Günümüzde en çok 2-3 katlı konutlarda kullanılabilir durumdadır. Çok özel tasarımlarla 4 katlı konutlarda yapılmaktadır. Ama bu çalışmalar ilerledikçe daha yüksek binalarda da yapma imkanı olacaktır. Burada da yine işte bu formları görüyoruz. Mesela kemer formu, eski çağlardan beri insanların kullandığı taşları böyle yan yana dizdiğimiz zaman burada duramayacağı açık. Ama kemer şekline getirdiğimiz zaman birbirine basınç uygulayarak durabilmektedir. İşte bu yine bir formun özelliği. Verilen formlar dayanımı artırma yönünde etki edebiliyor. Hafif çeliğin bir diğer özelliği de ince olması sebebiyle ses yalıtımı, yangın yalıtımı gibi şeylere ihtiyaç duyması. Bunun için de asıl taşıyıcı olan şu profildir. Dışarıda kaplamalar vardır. Bunların arasına da yalıtım malzemesi konulur. Genel itibariyle bu şekilde özetleyebiliriz. Burada hafif çelikle yapılmış bazı örnekler görüyoruz. İşte kaplamalar. Kaplamaların şu pencere açıklıklarının da küçük olması lazım. Çünkü şu dikmelerin kesintiye uğramaması lazım. Dikkat ederseniz küçük açıklıklarla bunlar yapılıyor. Eğer dikmeleri pencere orta kasası gibi kullanabilirsek, ki bu şekilde de yapılıyor, o zaman daha büyük bir nebze açıklıklar elde edilmiş olabiliyor. Boşluklar yapılmış oluyor. Örneğin burada yine mimari çeşitli formlarla asıl taşıyıcı daha küçük açıklıklı, boşluklu mesafelerde fakat dışarıdan cam kaplı bir taşıyıcı cephe yapılmış ve değişik bir görünüm elde edilmesi sağlanmış. Burada da yine pencere kasaları olarak kullanılan aynı zamanda taşıyıcılar kapaklar kapatıldığında kapalı bir form da elde edebiliyor.
Veya burada daha geniş bir boşluk pencere oluşturmuşuz veya bunlarda daha geniş bir pencere oluşturmuşuz intibaı uyandırıyor. Halbuki hafif çelik yapılarda dediğimiz gibi pencere ve kapı boşluklarının küçük olması gerekiyor. Ama onu da bu tür mimari çözümlerle geçebiliyoruz. Yani bu da bir aslında dezavantaj. Az önce dediğimiz gibi yüksek dayanımlı olmaması da bir dezavantaj. Ona şekil vererek aşıyorduk. Küçük cepheler, cephe boşlukları açmak zorunda olmamız da bir dezavantaj. Onu da yine çeşitli şekiller verme sayesinde aşıyoruz. Boşlukları oluşturduğumuz yerlerde profillerin birbirleriyle irtibatını gösteren, önerilen bazı formlar burada gösteriliyor. Bu sayede daha yüksek ve geniş yapı yapma imkanına yakın zamanda kavuşmayı bekliyoruz. İşte dediğim gibi titreşim, akustik, ses, su, nem, ısı geçirgenliği, yangın, korozyon yani paslanma gibi etkilere karşı oldukça dayanıksızdır. Ama bir avantajı da bunları yalıtmak için uygun koşulların olmasıdır ve yalıtım malzemeleriyle bu açığı yine bu bir dezavantaj. Bu dezavantajı da yalıtım malzemeleriyle gidermekteyiz. İşte burada yalıtım malzemeleri üzerinde yapılacak çalışmalar da önem kazanıyor ki tüm dünyada yoğun bir şekilde yapılıyor. Yalıtım malzemelerinin daha ekonomik ve daha ince gerekirse yapılabilmesi sayesinde yine ağırlığının az ve koruyuculuğunun fazla olması sayesinde daha yüksek yapılar yine hafif çelikle yapılabilecektir. Burada yangın yalıtımı ile ilgili ki taş yünü özellikle yangın direnci fazladır. Bir örnekler gözüküyor. Burada da akustik yani ses engelleyici profiller. Şuradaki küçük parçalar kendi içinde yay gibi titreşerek sesin iletilmesini engelliyor. Aksi takdirde bir teneke gibi düşünün. Sesin çok rahat iletilmesi söz konusu. O yüzden yalıtım ve bu şekilde akustik profillerin kullanılmasında fayda var. Bu kısımları biraz özetlemiştim. O yüzden geçiyorum. Tabii hafif çelikte ve çelikte kalifiye işçilik ve mühendislik gerekiyor. Betonarme binalarda daha çok yaygın olarak kullanılan betonarme binalarda fazla kalifiye işçilik olmasa da oluyor. Yeter ki büyük hatalar olmasın. Ama çelikte milimetrik çalışmak gerekiyor. Yani birleşim yerleri ve onların birleştirilmesi işlemlerinin daha profesyonel olması gerekiyor. Hafif çeliğin avantajlarından birisi modüler olarak odalar şeklinde bitmiş yapılar fabrikada yerine yerleştirilebiliyor veya paneller şeklinde de yapılabiliyor. Bunlar da yine bu dezavantajı, yani fazla işçilik gerektiren, kalifiye işçilik ve mühendislik gerektiren dezavantajı bir şekilde kaldırmaya yönelik çalışmalar.
Burada çeşitli dezavantajlarından bahsediyor. İşte 3 kata kadar genelde yapılabiliyor. Kat yüksekliği örneğin 3,5 metreyi fazla geçemiyor ama betonarme veya taş binalarda çok daha yüksek katlı, kat yüksekliği fazla yapılar yapmak imkanı mümkün. Genişlikleri 5-6 metreyi, bazı durumlarda 12 metreyi geçemiyor. Bu tarz dezavantajlarımız var. Boşluklar az önce dediğimiz gibi cephenin %20'sini geçemiyor. Ama dikmeleri pencere kasası gibi kullanarak daha fazla boşluk oranı yapma imkanımız da az önce örneklediğim gibi mümkün.
Buɗe man gate.
Köşe kısımları da önemli. Köşe kısımlarında bunu yine şekilden anlatayım. Özellikle şu köşe kısımlarında deprem anında büyük etkiler olur. Nasıl? Aynı bir yığma yapı gibi. Şöyle düşünün. Şu yapının bir yüzü, bu diğer yüzü. Deprem bu şekilde etkilediği zaman şu duvar bu duvara destek olur. Veya deprem bu şekilde etkilediği zaman buna destek olur. Birbirlerine destek olurlar. O yüzden köşe kısmı önemlidir. Hafif çelikte köşe kısımlarında eğer bu şekilde boşluklar oluşturulacaksa burası klasik çelikten, yani daha yüksek dayanımlı profilden yapılabilir. Diğer kısımlar hafif çelik yapılabilir. Bu handikapı da yine bu şekilde hafif çelik inşaatında aşmış oluyoruz. Korozyon dedik, özellikle çelikte ve hafif çelikte önemlidir. Bunları da çeşitli kaplamalarla aşmış oluyoruz, yalıtımlarla aşmış oluyoruz. Aynı zamanda çinko kurşun esaslı bütünlü boyalar olabilir. Veya galvanizleme, yani çinkoya batırma, daldırma gibi yöntemler olabilir. Çelik üretilirken bakır alaşımlı olarak üretilmiş olabilir. Tüm bunlar yine korozyona karşı koruyucudur. Veya nem bariyerleri, betonarme binalarda da kullanılan yalıtım için nem bariyerleri kullanılarak bu handikaplar giderilebilir. Bunlar da yine hafif çeliğin dezavantajları ve bu dezavantajlarının giderilmesine yönelik bazı örnekler ve onlardan çeşitli numune örneklerini de göstermiş oluyoruz. Burada da yalıtımla ilgili taş yünü ve cam yünü gibi elemanlar, yani şu elemanlar yalıtımı sağlar. Ses yalıtımını da, yangın yalıtımını da. Bunlar döşeme aralıklarına koyulabilir. Tesisat yalıtımları önemlidir. Özellikle geçen boruların da yalıtılması lazım. Çünkü onlardaki titreşim tüm yapıya iletilir. Hafif çelik olduğu için az önce dediğim gibi teneke gibi düşünürseniz bütün yapıya iletilir. O yüzden mutlaka yalıtılarak geçirilmesi gerekiyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birinci sunumum bu şekilde.
Evet.
Evet.
Hocam tebrikler, süreyi aşmadan bitirdiniz.
Buyurun. Teşekkürler. Buyurun hocam da gelmiş herhalde. Buyurun.
Evet, merhabalar. Ben biraz linkten dolayı geç girdim. Varol Hocama teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Varol Hocam, peş peşe mi sunacaksınız iki bildiriyi?
ederim. Evet hocam, eğer arkadaşlarımdan da izin aldım. Mümkünse diğerini de sunup benim gitmem gerekecek. Eğer sunumum da bu sefer avantajları ile ilgili, hafif çeliğin avantajları ile ilgili. İşte hafif çeliğin özellikle hafif olması adından da anlaşılabileceği gibi büyük avantaj. Çünkü deprem bölgelerinde özellikle ağır yapılar kütlelerinin fazla olmasından dolayı, F eşittir MA'dan dolayı deprem ivmesini daha fazla, yani kütle fazla olunca ivmeyi daha fazla kendine çeker ve daha fazla enerji yutar. Daha fazla enerji yuttuğu için de daha çok zarar görür. Ama hafif yapılar ister istemez kütleleri az olduğu için enerjiyi daha az kendi üstlerine çekerler ve daha az bir yükle yüklenmiş olurlar. Bu yüzden bu büyük bir avantajdır. Fakat ülkemiz gibi özellikle yerleşim alanlarının büyük oranda deprem bölgesi olan yerlerde ne yazık ki hafif çelik fazla kullanılmıyor. Bunun birçok sebebi var. Ama kısaca şunu söyleyebiliriz. En azından 2-3 katlı müstakil konutlarda betonarme hep tercih ediliyor yaygın olduğu üzere. Bunun yerine hafif çeliğin tercih edilmesi yönüne gidilmesi gerekiyor. Ama şu anda hafif çelik yine betonarmeye göre lüks ya da pahalı gibi geliyor. Bunun sebebi de çok yaygın olmaması. Betonarme çok yaygın olarak üretildiği için arz talep ilişkisinin dengelenmesi sonucu daha ucuza mal olabiliyor. Halbuki normal koşullarda hafif çeliğin daha ucuz olması gerekiyor. Ve hafif çelik üzerinde çalışan piyasadaki firmaların da sayısının az olması ister istemez kar payını da yükseltiyor belki. Ama bu avantajın devlet teşvikiyle bir şekilde yaygınlaştırılması gerekiyor. İnşaat mühendisleri, mimarlar hep betonarme üzerine yönelip, ben de dahil, eğitimlerini daha çok o konuda aldıkları için, daha çok ona alıştıkları için hep betonarme tercih ediliyor. İşçiler, ustalar yine betonarme üzerinde daha çok çalıştıkları için bu tercih ediliyor. Dediğimiz gibi hafif çelik yapılarda kalifiye işçilik de gerekiyor. Ama şöyle bir avantaj var ülkemiz açısından. Hafif çelik yapıların taşıyıcı sistemleri ahşap sistemlere benzer. Ahşap sistemlerden geliştirilmiştir zaten.
Dolayısıyla ülkemizde çok köklü bir ahşap ustalığı, işçiliği vardır. Bunun hafif çeliğe uyarlanması rahattır. Yeter ki bu konularda teşvik ve yaygınlaştırılma olsun. Bunun için neler yapılabilir? Hafif çelik üretimi yapan atölyelere, fabrikalara, ki bunların da üretimi kolaydır, saç plakalara şekiller verilmesi şeklinde teşvikler yapılabilir. Hafif çelik konut kredileri gibi şeyler uygulanabilir. Sonuç itibariyle hafif çelik yaygınlaştıkça daha da ucuzlayacaktır ve daha güvenli olacak. Günümüzde yüksek binalarda mümkün değil ama en azından müstakil tarzı villa tipi ya da konut tipi 2-3 katlı yapıların kırsal kesimlerde örneğin kerpiçle, yığma taş binalarla veya iyi yapılmamış betonarmelerle yapılması küçük depremlerde bile kırsal kesimlerde ölümlerin çok olmasına sebep oluyor. Halbuki hafif çelik yeterli mertebeye getirilse o kerpiç bina maliyetinde çok daha güvenli bir bina da yapılabilecek. Yani konut olarak 2-3 katlı. Dolayısıyla bunların bir politika halinde geliştirilmesi gerekiyor. Bunun haricinde bu tür yeni yaklaşımların anında gelişmekte veya yeni gelişmiş ülkelerce desteklenmesi, çalışılması bu ekonomik sirkülasyondan geri kalmamayı sağlar. Bir an önce bu ekonomik çevrimi yakalamayı sağlar. O yüzden hafif çeliğe gerekli önemin üniversiteler dahil, piyasa dahil, devlet dahil gösterilmesi gerekiyor. Ona da biraz dikkat çekmek istedim. Aslında burada yazılanları biraz ben özetlemiş oldum ama bazı avantajlardan yine bahsedelim. Hafif çelikle mesela çok hızlı bir şekilde inşaat yapmak mümkündür. Çünkü dediğimiz gibi modüler halde de yapılıp yerinde yerleştirilmesi söz konusu olabiliyor ve bittiği zaman hemen yapı kullanılabiliyor. Ama betonarmede biliyorsunuz bir priz süresi, dayanım alma süresi var. Dolayısıyla birinci kattan ikinci kata çıkarken bile belli bir miktar normalde bir hafta 10 gün beklemek gerekiyor. Eğer tünel kalıp ve kürleme yöntemleriyle ve katkılı beton kullanılmadıysa, yani normal piyasa koşullarında diyelim. Ama hafif çelikte öyle değil. Çok daha hızlı inşaat söz konusu. Şantiye çok daha güvenli ve temiz koşullarda çalışma söz konusu. Bunun haricinde hafif çelik yapıların örneğin yıldırım gibi etkilere, doğal afetlere doğal olarak dayanımı daha fazla. Bu tür avantajları da dikkate almak gerekiyor. Ağırlıktan zaten bahsetmiştik. Burada hemen hızlıca hafif çelik imalatlarından bazı örnekleri görüyoruz ki bunlar çubuk sistemlerle yapılmış. Dediğim gibi modüler oda şeklinde de yapılanlar var. Bunlar bile yine de çok hızlı ve şurada birleşim detaylarını görüyoruz. İşte galvanizlendiği için paslanmaya karşı korunması ve kaplamayla etrafının Ki bu kaplamalar da çok çeşitli. Sarılması var. Cephe bittiği zaman şu şekilde bir villa görünümünde mesela olabiliyor. Taşıyıcı sistemi, bu da içi. Taşıyıcı sistemi. Yani taşıyıcı sisteminin beton olması veya başka bir şey olması görünüşünü fazla etkilemiyor. Onu da burada örnekleyelim. Peki başlangıcı nasıl oldu? Hafif çelik yapılar 20. yüzyılın başlarında oluşmaya başladı. Zaten 19. yüzyılın sonlarında çelik daha çok yaygınlaşmaya başladı. Yeni bir malzeme aslında. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha da çok yaygınlaştı hafif çelik. Özellikle otomobil sektöründe ve trenlerde kullanılmaya başlandı. Savaş da bunun gelişmesini sağladı. Tüm etki şeylerde olduğu gibi, malzemelerde aslında olduğu gibi. Bir yanda tabii ki çok kötü bir şey ama o savaşta diyelim işte fazla araba yapmak veya hafif ve hızlı tren yapmak gibi şeylerle bu tür gelişmeler de oldu ve bu gelişmeler daha sonra insanlığa mal oldu ve yapılarda da kullanılmaya başlandı. Çelik ise Eyfel Kulesi ile aslında başladı diyebiliriz. Tabii daha öncesi de var ama yüksek yapılarda kullanımı hemen hemen yaklaşık 20-30 yıl sonra hafif çelikte kullanılmaya başlandı. Günümüzde özellikle gelişmiş ülkelerde ki Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bu zaten başlıyor. Günümüzde daha da yaygın olarak dediğim villa tarzı müstakil konutlarda çok yaygın olarak Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Avrupa'da kullanılmakta. İşte 29'larda, 33'lerde yaygın ve fuarlarda sunulmaya başlanıyor, yaygınlık kazanıyor. 50'lerde, 60'larda Japonya'da da çok yaygın olarak kullanıldı, Kanada'da kullanıldı. Burada cephe ile ilgili, cephe kaplama ile ilgili hafif çelik çalışması 50'lerden bir Japonya örneği. Burada yine 50'lerden okul ve konut örneği Japonya'dan. Bu ilk 1920'lerden Amerika'dan ilk yapılan hafif çelik yapıyla ilgili bir örnek ve planı. Tabii ağırlığı betonarmeye göre %40 daha az. Bu büyük bir avantaj. Dolayısıyla bunu değerlendirmek gerekiyor. Özellikle Büyük Marmara Depremi'nden sonra inşaat sektöründeki yanlış tutumların çok büyük şeylere mal olduğunu daha iyi gördük. O zamandan günümüze çok şey gelişti. Gerçekten ülkemiz çok iyi atılımlar yaptı. Hazır betonların kullanılması, nervürlü donatıların kullanılması, yapı denetim firmaları. Tabii bunların hiçbiri yeterli değil. Daha da iyi olması gerekiyor. Fakat şunu gördük ki her şeyin standart ve şartnamelerle belirgin olması ve bunların çok iyi denetlenmesi gerekiyor. İşte hafif çelik yapılarda ülkemize özgü bir standart ve şartnamenin de mutlaka çıkartılması gerekiyor. Biz şimdi Avrupa Birliği normlarını aynen İngilizce olarak kullanıyoruz. Daha önceden Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'nın şartnamelerini mühendislerimiz kullanıyordu. Fakat artık günümüzde bunu tamamen Türkiye'ye de özgü, diğer uluslararası normlarla da eşgüdümlü bir mevzuatının hazırlanması ve buna gerekli desteğin verilerek hafif çeliğin özellikle yaygınlaştırılması gerekiyor. Biraz ona da dikkat çekmek istedik bu anlatımımızda çünkü seri üretimle ilgili bir şeydir hafif çelik. Fabrikasyon üretimdir ve fabrikasyon ve seri üretimin avantajı ancak standartlaşma ile mümkün. Yani iyi denetim ve standartlaşma olduğu zaman bunun avantajı tüm diğer ürünlerde olduğu gibi çok daha iyi bir şekilde görülecektir. Evet, gelişim ve avantajları ile ilgili genelde özetlemek istediğim bunlar. Tabii ben bildirinin hepsini buraya koydum ama biraz anlatarak sizi sıkmamak için okumadan özetlemeye çalıştım. Burada bazı fotoğraflarımız da var. Gördüğünüz üzere hafif çelikle çok geniş yapıları da yapabiliyoruz. Yani az önce dedim geniş yapıları yapmak zor ama çeşitli mimari imkanlarla büyük kubbeleri çok daha sık kullanarak veya betonarme bir yapının çatısını, çünkü genelde döşeme üzerine oturacağı için boş olsa biraz zor olur hafif çelikle. Veya çelik bir yapının fazla olmayan genişlikte olan, yani klasik bir çelik yapının fazla genişlikte olmayan çatısını yine hafif çelikle yapma imkanları var ve dünyada yaygın olarak yapılmakta. Biz de ülkemizde ise daha çok ahşap çatılarda kullanılmakta. Diğer ülkelerde de ahşap daha pahalı olduğu için hafif çeliğe geçildi. Normalde de hafif çelik ahşaptan daha ucuz. Ama bunun için de gerekli arz talebin oluşması gerekiyor. Yine hafif çelikle aynı betonarmede olduğu gibi çok farklı formlar, cephe görünüşleri verilebilir. Bunlarla ilgili bazı plan ve fotoğraflarla bunları da göstermeye çalıştım. Bu şekilde çok da eksik bıraktığım bir şey olduğunu sanmıyorum. Özetlemeye çalıştım. Evet, teşekkür ediyorum. Soru ve görüşleri alabilirim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Varol Hocama.
Buyurun.
Varol Hocama herhangi bir soru var mı?